Zaten Suriye'de Türk devleti yetkililerinin yaptığı açıklamaların hiçbirini kabul etmiyor. Üstelik biz Irak'a giderken, Necef'e giderken basında işte Esad'ın birçok insanı öldürdüğünü resimler koymuşlar. Gazetelerde bu Cenevre 2'ye etki edebilmek için. Ya bırakın bu yalanları. Biz bu işin içindeyiz. Ben çok iyi bir araştırmacıyım. Çok iyi bir araştırmacı ekibim var. Ta geçmişteki belki de döneminde Saddam dönemindeki resimleri almış getirmiş koymuşlar. Hayır, bir de Özgür Suriye ordusunun yaptığı işkenceler, olaylar var. Bunlar olabilir. Bunu sen kalkıp dünya kamuoyunun önünde bilerek yalan yani iftira ediyorsun. Böyle şey olabilir mi ya? Bu devlet ciddiyetine yakışır mı? Biz Irak'ın olaylar başladığı zaman Suriye'nin affedersiniz her gün oradan bilhassa üniversite hocalarımızdan tanıdığımız arkadaşlarımız var, rapor alıyorduk. Bu adamların birkaç tanesi de Türk. Bunlardan her gün. Böyle bir şeyden bahseden yok. Bir anda geldi, bir de baktık Saddam bir sürü insan öldürmüş. Cesetleri bir yere doldurmuş. Esad'ı yapmış gibi buhtanlarla beraber. Bunu kimi kandırabilirsin sen ya? Suriye'ye efendime söyleyeyim tırlarla beraber mermi silah gönderen sensin. Bu tırları aratmayan yine sensin. Vay nasıl arayabilirler deyip hesabı soran da yine sensin. Eğer bu insani yardımsa kardeşim bunun içinde ne olup olmadığını vatandaşların bilme hakkı yok mu? Niye bunu açıklamıyorsun? İçinde olanlar tespit ediliyor. Bakıyoruz mermiler, silahlar. Kısaca Türk siyaseti Esad'a karşı samimi değil. Ama Cenevre 2'ye bu oyunlar etki etmez. Bunlar bilakis Türkiye'nin bir oyun içinde olduğunun ispatı olarak iddia edilirse biz bunun altından kalkamayız. Dünya kamuoyu var. Dünyada bu olayları takip eden gerçekten ajan faaliyetleri var. Rusya bu konuda dünyada tektir. Birinci Cenevre Konferansı'nda bir sürü delil sürmedi mi ortaya Rusya? Neredeydin sen o gün? Şimdi sürmeyecek mi? Senin gösterdiğin bu delilleri alt ederse ne yapacaksın? Otomatikman dünyanın suçlu olarak gündemine geleceksin. Müfteri bir kampanya hazırlaman gerekçesiyle. Kısaca ben siyasetimizin düşünerek adım attığını, Duygusal olaylara yaklaştığını, efendim ta baştan beri neyse şu anda da aynı karar üzere devam ettiğini hissediyor ve görüyorum. Ve Suriye bizim baş komşumuz olması gerekirken bizi ikinci Cenevre'ye almadılar. Niye? Yaptığımız bu yanlış davranış ve tutumlardan dolayı. İnşallah efendim cemaate karşı baştan gösterdiği yanlış tavırla nasıl kendine oynanan bir oyunla ayıkmışsa o olayda da Sayın Başbakanı ve hükümet ayıkır da Türkiye'nin başı da bu musibetlerden kurtulur diyorum. Devirmeye gerçekten gerek yok. Kendi kendini deviriyor. Yani kendini sıfırla çarpmak demektir bunun adı. Dünya kamuoyu önünde sen sıfırla çarpılırken iktidarda olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Daha fazla derine gitmeyelim.